Efendim şimdi sıradaki konuğum genel cerrahi uzmanı, operatör doktor Ahmet Bekin. Hocamla biliyorsunuz geçtiğimiz haftalarda da beraberdik. Hoş geldiniz hocam. Hoş bulduk, merhaba. Tek nasılsınız? Tekrar. İyi sağ olun, teşekkür ederim. Sizler nasılsınız? Çok teşekkür ederim, ben de iyiyim. Valla hocam herkesin derdi kiloymuş. Gerçekten evet. ne kadar mesaj aldık sizinle yaptığımız programdan sonra. Dedik ki hemen bu haftada hem izleyicilerimizin, bize sorduğu soruları size aktaralım. Hem de sizden birazcık daha detaylı evet. öğrenelim. Bu mide botoksunu yine konuşalım istedik. Evet zaten o yüzden biraz daha hazırlıklıyız böyle. Daha ayrıntılı anlatalım diye bu sefer biraz tahtada çizimler falan da yapacağız. Evet böyle daha biraz daha şey olur. detay görmek istiyor evet, izleyicilerimiz. Daha detaylı girelim bu sefer. Hem de ben aralarda yine izleyicilerimizin bize sorduğu soruları size iletiyor olayım. Başlayalım hocam buyurun. Evet yani şimdi yine hani geçen haftayı biraz özetlersek mide botoksu. Özellikle yüze yapılan botoksun mide içerisinde küçük küçük enjeksiyonlarla yapılması hı hı. aslında aynı ilaç. Yüze yaptığımızın sadece çok daha fazlasını mideye yapıyoruz. Bu sayede mideyi aslında biraz küçük bir şekilde dondurup insanların daha çabuk doymasını ve en büyük bela olan o iştahın ortadan kalkmasını sağlıyoruz. Bu şekilde de gerçekten güzel de bir diyet yapıldığı zaman çok güzel kilolar verilebiliyor. Hı hı. Botoks genel olarak hani özetlersek bu şekilde. Onun haricinde e, herkese yine yapılabiliyor. Hani 3 kilo fazlası olan, 50 kilo fazlası olan. E dediğim gibi hani hedef sadece kilo verdirmek. Biz bu işi kilo vermek için yapıyoruz diye değil. Biz burada iştah kontrolü ve porsiyon kontrolü için yapıyoruz. hastalarda bunu bizim de desteğimiz sayesinde 6 ay boyunca biz resmen böyle kafalarında devamlı ne yediniz, ne içtiniz, ne yaptınız diye böyle devamlı kontrol ettiğimiz için... 6 ay boyunca güzel bir destekle birlikte çok güzel bir düzene sokuyoruz. E bu düzene girip bu kadar az yiyip porsiyonları kontrol edince de kilo vermemek hani öyle bir ihtimal yok. Böyle. Mümkün değil diyorsunuz. Ben bize sizinle ilgili gelen soruları böyle birazcık göz evet. gezdirirken şöyle bir soruya rastlamıştım. Ben işte 90 kiloyum, 75 olmak istiyorum. Bunu kendimiz belirleyebiliyor muyuz diye. Böyle bir şansımız var mı mide botoksunda? Tabii, tabii ki var. Yani şöyle kilo ver, yani kiloyu her türlü botoks sayesinde verirsiniz. Hı hı. Ama kaç kilo vereceğiniz açıkçası size bağlı. Ne kadar güzel bir şekilde bu e, size verdiğimiz bizim tokluk ve iştah kaybını ne kadar güzel kullanırsanız hı hı. o kadar güzel e, şey yaparsınız, e, hedefinize ulaşırsınız. Mesela şöyle düşünün, ben sizin önünüze bir sürü hedef tahtası koydum. E, ondan sonra da elinize ne bileyim böyle bir örnek vermek ne kadar doğru ama işte silah verdim. Bu hedefleri vuracaksınız diye. Şimdi siz bana ben elimdeki silahla kaç hedef vurabilirim? <laughs> Şimdi onu ben bilemem ki. Elinize ben gerekli bütün her şeyi vermişim. Hedefleri koymuşum. Eğitiminizi verdim. Artık o sizin ne kadar istediğiniz ve ne kadar güzel bir şekilde yaptığınızla ilintili. Peki kilit soru hocam. Buyurun. Yaptırdık mide botoksumuzu. Güzel de kilo verdik. Sonrasında kilo alabilir miyiz tekrardan? Evet geçen hafta da aslında söylemiştim. E, kilo vermenin 50 çeşit e, yolu var. Hı hı. E, yine ufak ufak özetleyelim. Tüp mide ameliyatları, metabolik cerrahiler, hı hı. balon, bypass, akapunktur, botoks, ne bileyim bir sürü işte e, yağ yakımı masajları vesaire bir sürü yöntem var ama kiloyu korumanın tek bir yolu var. Beslenme alışkanlığını düzene sokmak. Siz eğer beslenme alışkanlığınızı düzene sokamazsanız ben hep hastalara böyle güzel bir örnek veririm. İsterseniz ben sizin ağzınıza dikiş atayım. Tamamen kapatayım. <laughs> Siz o dikişlerin arasından bir pipet sokar. Sıcak çikolatayı içersiniz. Yine kilo alırsınız. Bizi çok iyi tanıyorsunuz <laughs> hocam gerçekten. <laughs> hani bunun gerçekten şey yok. Ee, tabii ki botoksa kilo verip eğer düzene sokmazsanız alırsınız. Ama bu saydığım yöntemlerin hepsinin içerisinde sizi beslenme alışkanlığınızı düzene sokacak olan en iyi yöntem kesinlikle botoks. <laughs> Çünkü bir... Hiçbir yerinizi kesmiyoruz, biçmiyoruz, e, iş hayatınızdan, işinizden, gücünüzden etmiyoruz. Hı hı. Artı midenizi toparlatıp porsiyonlarınızı küçültmeye yardımcı olduğumuz için, iştahınızı kapattığımız için, sizi çok çabuk doyurduğumuz için siz o düzene çok rahat girebiliyorsunuz. O yüzden botoks gerçekten bu e, şeyde beslenme alışkanlığını düzene sokmada ve verdiğiniz kiloyu korumada diğer saydığım yöntemlerden bir tık önde gidiyor. Bir de hocam bizim acaba biraz milletçe kilo takıntımız mı var? Ne düşünüyorsunuz bu konuda? Evet yani hani bize gelen hasta ya kilo takıntımız değil de biraz algı değişiyor. Mesela bir bakıyorum ben böyle 50 kilo fazlası var ama diyor ki hani ben 10 kilo vermek istiyorum. E bir bakıyorum 2 kilo fazlası var. Depresyona giriyor. Hocam ben 15 kilo vermem lazım diye. Ee, biraz bu konuyu yanlış anlıyoruz diyeyim. Ama tabii hani genel olarak ülkece kendimize bakmak sağlığımızı e, düzene sokmak, fiziğimizi korumak adına hani bu konuya değer veriyoruz gerçekten. Güzel bir şey. Peki hocam, tüp midesi olan bir hastaya mide botoksu uygulanabilir mi? Evet. E, gerçekten çok sorulan bir soru. Bize de geliyor, size de gelmiş. E, tüp mideli hastalar, az önce söyledim ya, yani ne yöntem yaparsak yapalım. Hı hı. Biz kilo verdikten sonra tekrar bu kiloyu eğer beslenme düzenimizi e, şeye sokmazsak, e, beslenme alışkanlığımızı düzene sokmazsak, gerçekten Tüp mide ameliyatı olsak bile 50 kilo, 60 kilo verip sonra tekrar bunu 40'ını hatta 30 verip 40 alan hı hı. gibi hastalarla çok karşılaşıyoruz. Bizim botoks yaptığımız hastaların ortalama %20'si daha önce tüp mide ameliyatı olmuş sonra tekrar kilo almış olan hastalar. Evet tüp mideli hastaları da yapılır. Neden? Biraz böyle isterseniz hani söz ettiğim gibi e, tahta da getirdik. Hem balonu hem botoksu hem tüp mideyi anlatalım, anlatalım ki hocam ki insanlarda daha şey olsun. Beraber anlatalım. Ben hatta şöyle bir soru da geldi bize izleyicilerimizden onu da e, size aktarayım. E, şöyle de bir kararsızlıkları var izleyicilerimizin. Yani birçok biliyorsunuz sağlıkta güzel gelişmelerimiz var bu konuda. Hı -hı. Balon mu mide botoksu mu yoksa ameliyat mı olmalıyım Alın, diye. Evet. izleyicilerimiz hep kararsız kalıyorlar. O noktada da nasıl karar vereceğiz evet. onu da konuşalım. Şöyle yapalım. Biz buraya şuraya. Ameliyat diyelim. Güzel de Ameliyat. bir karşılaştırma yapmış oluruz hem de. Şuraya midemizi güzelce çizelim Hı -hı. şöyle. Şuraya balon diyelim. Yine midemizi çizelim. Hepsinde mideye etkisini gösterelim. Şuraya da botoks diyelim. Üçünü de şu an karşılaştıracağız. Aynen öyle. Şimdi ameliyatta biz e, midenin içine yani karnın içine giriyoruz. Hı hı. Ameliyat yöntemiyle midenin şu kadar kısmını alıyoruz. Ve bu bölgeyi tamamen çıkartıyoruz. Hı hı. Balonda bunu cerrahi olarak yani hastayı uyutuyoruz, ameliyathaneye indiriyoruz. Ameliyathanede direkt e, cerrahi yöntemle bu işlemi yapıyoruz. Yani aslında burada kesme biçme var. Hı hı. Şöyle makas çizelim. Büyük bir cerrahi operasyon var aslında bir ameliyat sırasında. Balonda işlem aslında cerrahi değil. Hı hı. Endoskopik yöntemle. Yine endoskopiyle midenin içerisine giriyoruz şuradan. Ağzın içinden ve midenin şurasına şu kadar bir balon koyuyoruz şöyle. Kimisinde içi hava dolu. Hı hı. Kimisinde içi su dolu. Balonun hı. tipine göre değişiyor. Botoksta ise Şimdi botoksa da haksızlık yapmışım. Çok kötü çizmiş. Bunu bir daha düzelteceğim. <laughs> Botoksta ise midenin içerisine giriyoruz. Endoskopi ile hiçbir şey koymuyoruz. Ve belli noktalara botoks ilacı Şöyle. uyguluyoruz. Değil mi? Evet. Bu noktaları hı, hı botoks ilacı uyguluyoruz. Şimdi burada ameliyatta hedefimiz hem hacmi küçültmek hem de şurada Midenin iştah merkezi denen bir merkez var. İştah merkezi bu bölgeyi almak. Hı hı. Bu sayede aslında kişiler hem az yiyor mide küçüldüğü için hem de iştah merkezini de buradan keserek aldığımız için iştahı yine kayboluyor. Hı hı. Fakat ameliyatın bir çok ciddi bir iş gücü kaybı var. Üç gün hastanede yatmanız gerekiyor. Hı. İki maliyeti. Bu iki işleme göre de işte bolona göre ortalama iki kat botoksa göre ortalama 5 kat fazla maliyeti hı hı. var. Üçüncüsü e, ameliyatta komplikasyon ihtimalimiz çok çok daha yüksek. Sonuçta başlı başına bir cerrahi ve büyük bir cerrahi. Midenin büyük bir kısmını alıyoruz. Kanama ihtimalleri, mide de kaçak ihtimalleri e, ne bileyim. Bazı emboli vesaire çok kilolu hastalar, akciğer problemleri, anestezi riskleri gibi bir sürü riskleri var. Hı hı. Ama tabii ki mecbursak, tabii ben bu ameliyatı kötülemek için söylemiyorum bunu ama bilmek gerekiyor neler bekliyor bizi diye. Balonda e, midenin içerisine büyük bir balon koyuyoruz. Ortalama 600 cc ila 720 cc civarında balonlar var. Hı hı. Bu balonu yerleştirdiğimiz zaman midenin içerisine kendinizi şöyle düşünün. Ee, bir Yemeğe gittiniz ve e, bayağı bir yediniz yani çok fazla yemek yediniz. O akşam böyle bir şişkinlik, rahatsızlık bazıları ne bileyim çıkarmak ister. E, çok ciddi ağrılar çekerler. Hı hı. Şimdi midenin içine balonu koyduğumuz zaman insanlar bunun birkaç katını yaşıyorlar balonda. Çok yüksek oranda. %40, rahatsızlık veriyor aslında. %40-50 oranında hı hı. hastaların çoğu balonu o akşam veya ertesi gün çıkarttırmak zorunda kalıyor hmm. bu ağrılardan dolayı. O kadar ağrılı olabiliyor. Çünkü mide içine konan balonu sıkıştırıp atmak istiyor. Midenin refleks hareketi içini boşaltıp göndermek. Hmm. Dolayısıyla bu sıkıştırma esnasında çok ciddi kramplar yaşıyorsunuz ve çok ciddi ağrılar yaşıyorsunuz. Mide sıkıştırıp aşağı atamadığı besini dışarı atmaya çalışır. Hmm. Bu sefer de o krampların yanına o dışarı atma hareketiyle çok ciddi bulantılar, öğürmeler yaşıyorsunuz. Katlama riski var mı hocam? Şimdi balonun teknolojisi çok ileri. Patlama ihtimali gerçekten çok zor. Hı hı. Ama patlamış balonlar var mı? Çok nadir olarak balon var. patlayabilir. Buna önlem olarak suyla şişirilen balonların içerisine mavi su koyarız. Ee, metilen mavisi dediğimiz mavi ekleriz. O balonun patladığını oradan anlar hastalar. İdrarı maviye boyanır. İşte dışkısı maviye boyanır. Hı hı. O şekilde balonun patladığını anlar ki zaten böyle bir iştah açılması hisseder. Ee, balonun İşlemin uygulandığı noktada böyle dezavantajları varken işlem bitti diyelim. Balonda da kilonuzu verdiniz 15, 20 kilo, 10 kilo her neyse. Balonu biz çıkardığımız zaman balonun en büyük bence dezavantajı balonu patlattık ve çıkarttık. Bu sefer sizin karşınızda şöyle bir mide kalıyor. Daha da genişlemiş. Daha da geniş bir mide Niye Çünkü öyle? E balonun yanına bir de bizim yediklerimiz Yediklerimizi. ve balonu kapatamadı kapatamadı hmm. bir türlü. Ve bu sefer size ben hep şey e, diyorum, balonu aldıktan sonra otobana çıkmış bir Ferrari gibi. <gülüyor> <gülüyor> Eyvah. <gülüyor> ne yesem diye böyle şey yapıyorsunuz ve gerçekten çoğu hastada balonu 15-20 kilo verdikten sonra tekrar çok kısa bir sürede bunun bir, bir buçuk katını geri alıyor hastalar. Ki bize başvuran en can alıcı örneklerden bir tanesi. Dört kere balon yaptırmış. Ve dördüncü balonun sonunda şu anda ilk balon yaptırmaya verdi, karar verdi kilodan daha yüksek. Eyvah kilodan. eyvah. Ve bunu dört defa, her defasında hocam eyvah. veriyorum tekrar alıyorum. Bir balonun böyle bir handikapı var. Bu da yine cerrahi bir operasyon Endoskopi hocam? Endoskopiyle yaptığımız Endoskopi bir işlem. Ile. Çok ameliyat değil. Hı hı. O açıdan rahat ama tabii ki e, bu şekilde sıkıntıları var. Buna karşı alınan bir önlem endoskopisiz yutturularak e, yapılan hmm. bir balon var. Ama onu da ben açıkçası riskli buluyorum. Neden, Neden? hocam? Çünkü biz size bir hap gibi bir şey veriyoruz. Hı hı. Ucunda bir e, ip gibi bir şey var. Oradan şişiriyoruz. Siz yutuyorsunuz. Sonra biz size bir röntgen çekiyoruz. Çektiğimiz röntgende balonun midede olduğunu düşünerek röntgen, düşünerek röntgen görüntüsüne bakarak hiç endoskopi yapmadan ve görmeden şişiriyoruz. Hı hı. Büyük ihtimalle yine bir şey olmuyor ama açıkçası benim e, klinik yaklaşımıma göre ben çok riskli buluyorum. Çünkü eğer bu balon yani mesela yapacağımız endoskopinin risklerine göre bu çok daha riskli. Çünkü midede eğer bu balon de... şurada kalırsa Hı -hı. ve benim çektiğim röntgende bir üst üste binme görüntüsü olursa, ben buradaki Eyvah. balonu şurada görürsem, Eyvah. Aa, bu balon midede dersen ve şişirirsem, burada çok ciddi hayati tehlikeye Allah sebep korusun. olacak sonuçlar doğurur. Hı -hı. O yüzden ben açıkçası yutturularak yapılan bu son sistem balonları hiç e, yapmıyorum ve e, önermiyorum Hı -hı. açıkçası. Ama yapanlara da saygı duyuyorum. Kendi klinik yaklaşımları. Hı hı. Bizim en sık yaptığımız işlem ve önerdiğimiz işleme gelince botoks gerçekten çok risksiz dediğimiz endoskopiyle midenin içerisine giriyoruz. Midenin bu bölgelerine dediğim gibi küçük küçük enjeksiyonlar yapıyoruz. Bu bize ne sağlıyor? Yaptığımız bu enjeksiyonlar sayesinde midenin genişlemesini, ve e, şu sıkıştırma hareketini sıkıştırma hareketini hı hı. engellemiyoruz tamamen de azaltıyoruz ve böylece aslında mideyi bir önceki programda balon ve plastik şişeyle örnek vermiştim hı hı. böyle balon gibi genişleyebilir hali yerine plastik şişe gibi sıkı bir hale getiriyoruz. Bu sayede aslında tüp midenin simülasyonu diyorum ben. Aslında hacmi küçültmüş oluyoruz hı hı. biraz. Mide sıkılaştığı için. Bir de hocam o kasılma hareketleri daha yavaşladığı için yediğimiz besinler daha çok kalıyor mu? Tabii daha uzun süre. kalıyor. O yüzden kalıyor. belki geç ve tabii acıkıyoruz. Tabii ve bu sayede de sindirmemiz de kolaylaşıyor hı hı. aslında. Artı hacmi de küçültmüş oluyoruz. Bir şekilde mideyi sıkılaştırarak tüp midenin birinci etkisine benzer. İkincisi midenin üst tarafı fundus dediğimiz kısma yaptığımız yer burası neydi? İştah merkezi. Merkezimiz. Bu bölgeyi de nasıl ki botoksu terlemede kullanıyorsak, koltuk altı terlemelerinde botoks hı hı. yaptığımızda terlemeyi kesiyorsa, burada da iştah merkezindeki hormon salınımını engelliyor ve bu sayede bizim iştahımızı da kesiyor. Yine tüp midenin simülasyonu benzerlikleri Aynen var. Aynen öyle. Yani hem iştahımızı kesiyoruz, hem hacmi küçültüyoruz, küçültüyoruz. ve bütün bunları 15 dakikada yapıyoruz hı hı. ve bütün bunları ameliyat risklerini almadan yapıyoruz ve bütün bunları iş gücü kaybınız veya ne bileyim 3 gün hastanede yatışınız gerekmeden ve bunun 5'te bir fiyatına. Şimdi bir de hocam şeyi karşılaştırmanızı istiyorum. İşlem sonrasına. Evet. Yani işlem sonrası üçünde hastanın e, konforu nasıl olacak? İşte söz ettim. Şey, bir kere zaten tüp mide ameliyatında ameliyattan çıkıyorsunuz. Hı -hı. İşte buradan bir hortum mecburen bir hortum çıkıyor. Hı -hı. içeride kaçak var mı yok mu kontrol etmek için kanama var mı yok mu bu 3-4 gün kalıyor bizim hmm. nöbetçi e, bir hortumuz içeri hmm. hakkında bize bilgi versin diye. E, yaralarınız var, kesikleriniz var, yiyemiyorsunuz, içemiyorsunuz, hareket kısıtlılığınız var gibi gibi. 3 ee, günde hastanede yattık orada Beslenmemize ne zaman normal beslenmemize geri dönüyoruz ameliyatta? Normal beslenmenize yani herhalde bir ay sonra falan hmm, bayağı sonra. Yani sonra bir dönüştüm. kere e, ilk 15 günlük bir sıvı diyet dönemi var, sonra hmm. 15 günlük püre diyet dönemi var, ondan sonra katıya yavaş yavaş geçiyorsunuz. Hmm. Ee, bu dönemde de tabii ki bir nevi konforsuzluklar yaşanıyor. Hastanede üç gün kaldıktan sonra bir hafta evde dinlenmeniz gerekiyor. İş yerine en az on gün gidemezsiniz. Bayağı uzun ev istirahatimiz var öyle. orada. Ee, bu başlı başına büyük bir cerrahi operasyon. Hı hı. Peki balonda? Balonda aynı gün eve gidebilirsiniz. Ama gidebilirseniz <laughs> Şöyle ki... Zor mu? Ağrısı, balonun ee... yaptığı gerginlik, mide bulantısı her her hastada olur demiyorum ama yüzde %50 gibi bir oranı var gerçekten. bayağı yüksek. Anladığım kadarıyla biraz rahatsız edici bir işler. Rahatsız işle. edici. Yani midenizi biz böyle bir şeye şişirmişiz ve mide kendini zorluyor. Hı hı. Yani şöyle düşünün kendinizi yarım kuzu yemişsiniz. <gülüyor> <gülüyor> o gün böyle oturuyorsunuz böyle hareket hı hı. edecek. Hep o his mi var? Hep o his. Hep var. çok yemiş hissi. Çok, çok yemişiz rahatsız var. edici evet. bir his o zaman. Ve e, bulantı bunun üstüne ekleniyor. Eyvah. O yüzden de bazı hastalarda işlem sonrası hastaneye yatmak çok ciddi işte eee bulantı önleyici hmm. ilaçlar işte spazm önleyici ilaçlar serum takılmaları gerekebiliyor ve bundan bunalan hastaların çoğu da dediğim gibi yarısı e, balonu o akşam veya herkese gün geri çıkarttırmak zorunda kalıyor. Ne zaman normal beslenmeye dönebilir balon taktıran kişi? Eğer bu şikayetleri e, çok değilse ikinci günde balon taktıran kişi yavaş yavaş normal. İlk, gün, i̇lk bir iki gün sıvı beslenir, ikinci Hı -hı. günde başlayabilir. Hastanede yatma durumu var mı balonda? Eğer kötü tablo değilse, hani çok tolere edebilecek Hı -hı. durumdaysa 4-5 saat sonra balonda çıkabilir hastaneden. Şimdi botoksu da tekrar botoksa açıklayalım hocam karşılaştırma yaptığımız şekilde. Evet botoksa geldiğimizde ise botoksta e, hastanede işlem zaten 15 dakika sürüyor. Hı -hı. İşlemden 15-20 dakika sonra tamamen kendinize geliyorsunuz. Hissedeceğiniz en kötü şikayet biraz gaz sancısı Hı -hı. belki hafif hafif midede batmalar Hı -hı. o da 1-2 saat sürüyor. Hı -hı. Ama atıyorum masa başı yani ne iş yaparsanız yapın aslında. Sabah 9'da yaptığımız işlemde en kötü ihtimalle 12'de işinizin başına geçebilir. 12'de Güzel. normal beslenmenize dönebilecek pozisyondasınız. Hı hı. Yani öğle arası işten çıkıp mide botoksu yaptırabiliriz hocam. Ya o kadar değil <gülüyor> <gülüyor> hani öğleden öncesini izin alırsanız öğleden sonra işe gidebiliriz. İşe gidebiliriz. Aynen öyle. Bayağı e, konforlu gözüküyor peki. Peki hocam bir de e, botoks işleminde, mide botoksu işleminde anestezi alınıyor mu alınmıyor mu? İzleyicilerimizin geçen hafta bize sorduğu sorulardan bir tanesi evet, de aslında buydu. aslında geçen hafta anlatmıştım ama yine üstünden geçelim. Hı -hı. Ee, anestezi alınıyor ama ameliyat yani buradaki anestezi gibi tamamen sizi uyutup entübe dediğimiz akciğer kontrolünüzü Hı -hı. de bize elimize alıp gibi bir işlem yapmıyoruz. Hı -hı. Sadece normal evde gece uyuduğunuz uykunun bir tık derinini yapıyoruz. Buna sedasyon diyoruz. O anda işlemi hatırlamıyorsunuz ve aslında sizin biraz güzel rüyalar görmenizi, daha derin uykuya çok çabuk geçmenizi sağlıyoruz. O arada biz işlemimizi zaten çok hızlı bir şekilde bitirdiğimiz için 15 dakika içerisinde uyandığınızda biz işlemi yaptık mı, başlıyor muyuz, ne zaman gideceğiz'i Anlamıyorsunuz bile ve çok güzel bir şekilde e, işlemi olmuş bitmiş oluyor. Öyle Geçen hafta izleyicilerimizin bize ulaştırdığı sorulardan bir tanesi de şuydu hocam mesela 5 kilo fazlam var mide botoksu yaptırabilir miyim diye sormuşlardı. Evet şimdi şöyle e, mide botoksunda yine e, söylediğim hep söylediğim aslında biz mide botoksunda bir iştah kesiyoruz hı hı. iki midenin bu kasılma hareketini azaltıyoruz. Bunlar bize kilo verdirmiyor. Hı hı. Bunlar bizim daha rahat bir şekilde e, diyet yapmamızı, daha rahat bir şekilde beslenme düzenimizi oturtmamızı sağlıyor. Biz bunları yaptığımızda isterse bir kilo fazlanız olsun, isterse ben hiç kilo almadım ama birazcık iştahım açıldı, onu kontrol etmek istiyorum deyin. İsterseniz de 50 kilo fazlanız olsun. Size kalmış olan bir şey. Biz size bunu veriyoruz, hı hı. elinize altın bilezik. Bunu siz artık kullanıyorsunuz ve bu şekilde ortalama 21-22 kilo verdir verdiriyoruz yani hastalara. Yani 20 kilo fazlası olan çok, çok rahat, rahat 20 rahat kilo verebilir ama fazla. 5 kilo fazlası olan da yaptırıp Tabii. 5 kilodan kurtulabilir diyorsunuz. Çünkü aynı zamanda mide botoksı anladığım kadarıyla sağlıklı beslenmeye geçiş yapmak isteyen kişiler için Kesinlikle. de güzel bir fırsat Kesinlikle olabilir. Kesinlikle çok güzel bir noktaya değindiniz. Gerçekten teşekkür ederim. Yani hani kilom yok ama ben çok abur cubur yiyorum, hı hı. çok düzensiz besleniyorum. Canım çok tatlı çekiyor. Bunun önüne geçmek istiyorum ama kendimi durduramıyorum. Botoks yaptırıp bunu tamamen normale döndürebiliriz aslında. Peki hocam şu kilonun üstü mide botoksu yaptıramaz. Yaptırmasın dediğiniz bir kilo var mı? Kilo aralığı. Ya şimdi şöyle vücut kitle indeksi denen bir e, yöntem var. Dünyaca kabul edilmiş olan Hı -hı. bir şey. E, boyunuzun kilonuza oranıyla hesaplanıyor. Evet. E, burada işte e, 17-24 arasını normal kabul ediyoruz. 24 ile... 30 arasına aşırı kilolu diyoruz. 30'un üstüne de kademeli olarak obez, morbid obez, süper obez diye gidiyor. Hı hı. Aslında 35'in üstü hatta 40'ın üstü olduğu zaman daha çok ameliyat ve cerrahi yöntemler öneriliyor. Ama belli sebepler var. Mesela şimdi ben e, atıyorum 50 kilo fazlam var ama benim tüp mideyi karşılayacak bütçem yok. Hı hı. Şimdi o zaman senin böyle bir bütçen yok diye sen git hadi bakalım nasıl zayıflarsan zayıfla demiyoruz. Evet botoks biraz daha uygun. Destek alıyoruz. Tabi buradan 3 kere yapılabilir, 4 kere yapılabilir. Bu şekilde kademe yani şöyle düşünün tüp mide ameliyatını 3 e, yılda taksit taksit ödüyormuş Ödemek gibi düşünün. <laughs> Her defasında 15-20 kilo verdikten sonra hem beslenmeyi düzene sokmuş hı hı. olursunuz hem herhangi bir cerrahi risk taşımıyorsunuz hem de güzel güzel bizim kontrolümüz değil. Bu birinci seçenek. Hı hı. İkincisi? Mesela yine benim 50 kilo fazlam var. Ama şahsen ben de korkuyorum. İğneden korkuyorsunuz Hı -hı. mesela. Hiç yani beni mümkün değil. Kimse ameliyathaneye sokamaz diyor. Ölürüm bu kiloda yatarım ama girmem diyor. Şimdi onu yine ameliyat riskleri yerine biraz daha soft. Yine hani zamana endoskopide, yayarak. Endoskopide küçük küçük Hı -hı. hastayı şey yapmadan, irite etmeden, ameliyat etmeden, ameliyat risklerinden korkutmadan küçük daha basit bir yöntemle çok fazla kiloluları bu şekilde yapıyoruz. Ama gerçekten... Abartı kilosu olan kişilerde bazen tüp mide bile yetersiz olup hmm. gastrik bypass yapmak çok daha doğru bir yöntem olabiliyor. Onu da hekimleriyle zaten görüşerek Aynı karar Aynen görüyoruz, değerlendiriyoruz, hastayla konuşuyoruz hı hı. ama tabii ki dediğim gibi bazı faktörler var. Bizim hedefimiz hani sen olursun, sen olamazsın çık git değil. Hedefimiz hastayı bir çözüme kavuşturmak. Çok teşekkür ederiz hocam. Gerçekten güzel bir ederim. sohbet oldu. Ha. İlerleyen haftalarda yine birlikteyiz inşallah. Biz, sağ olun.